Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz ile birlikte 6. temamıza başlıyoruz. 6. temadaki genel konumuz işlemlerle cebirsel düşünme. Peki neler yapacağız? Öncelikle eşitlik nasıl sağlanır? Eşit demek ne demektir? Toplama, çarpma, çarpma işleminin özelliklerini kavramaya. Bu kavramları zaten biliyoruz. Bunlar ne zaman gereklidir? Ve neden çarpma yapılır, toplama yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Veya sonrasında bir doğal sayının karesi, küpü, işlem önceliği, sayı örüntüleri vesaire bunları bakmaya çalışacağız. Hep birlikte anlamaya çalışacağız. Hadi bakalım ilk konumuzla başlayalım. Şimdi eşitliğin korunumu. Eşitlik en güzel terazide herhalde anlatılır. Çünkü eşit kollu terazide dengede durabilmesi için her iki kefesine de aynı kütle konulması gerekiyor ki eşit durabilsin. Yoksa hangi taraf ağırsa orası aşağıda kalır, hafif olan taraf yukarı çıkar. Dolayısıyla burada en güzel, yani eşitlik en güzel anlatımı herhalde terazi diye düşünüyorum. Şimdi sorumuzu çözelim. Şimdi mesela bu kol eşit kollu terazi. Terazinin şurada bunlara kefe diyoruz. Terazinin kefesi. Eşit kollu terazi. Tam ortada bir tane onun dengede durmasını sağlayan bir mekanizma var. Bunlar eşit kollu denmesinin sebebi uzaklıklar eşit, çünkü eşit sarsın diye. Bir tarafında net olarak ağırlıklar belli. 8, 3 daha 11 kilogram ağırlık var burada. 11 kilogram. Burada ise 5 kilogram ağırlık konulmuş ve dengede olması istenmiş. O zaman 11'den 5'i çıkartırsınız arkadaşlar. Buraya da 6 kilogram konulsun ki 6, 5 daha 11, 8, 3 daha 11 kilogram. Dolayısıyla bunların ikisi de ne olacaktır? Dengede olmasını sağlayacaktır. Evet, şimdi diğer sorularımıza bakalım. Burada 7 var, 3 var, 6 var, 10 var. Benim size bu konuda tavsiyem şu. Toplarsınız hepsini. Bakın hepsini toplarsınız. 7, 3 daha 10, 10 daha 20, 6 daha 26. Böl 2'ye eşit kollu olacak ya, eşitlik olacak ya. 13, 13. Ha, demek ki ben toplam 26 kilogram ağırlık var elimde veya ağırlığı 26 kilogram olan cisimler var. Ben bunları toplayıp ikiye eşit parçaya böldüğümde eşit olmasını istiyorum. O yüzden 26 2'ye bölünürse 13, 13 olacak. O zaman artık buraya 7 koyarsınız, 6 koyarsınız. Buraya da 10'a 3 koyarsınız. Tam tersi olur mu hocam? Olur. Buraya 10'a 3 koyarsınız. Buraya 7'ye 6 koyarsınız. Yani yeter ki dengede olsun. Ne olduğunun çok önemi yok.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra. Burada da aynı durum söz konusu. Yine toplayacaksınız. 8, 14 daha 22, 15, 21 daha 36. 36 ile 22'yi toplarsak 6, 2, 8, 3, 2 daha 5, 58 böl 2'ye, 2'ye böl 29, 29 mu olması gerekiyor? Ne yaparsınız o zaman arkadaşlar? Buraya 15, 14 koyarsınız. Buraya da 21'e 8 koyarsınız. Hocam böyle yapmadan yapamaz mıyız? Tabii ki yaparsınız ama uğraşırsınız. Acaba bunu mu denkleştirsem ki? Mesela ne alsam, yani bu tarz uğraşılabilir. Böyle hepsini toplayıp 2'ye böldüğümüzde neyi nereye koyacağımız otomatikman ortaya çıkacaktır. Devam ediyorum. Burada ne oldu şimdi? Buna mı geçtik? Tamam. Şimdi burada 4, 8 daha 8, 4, 12. O zaman burası 9, 3, 12 olması lazım. 30'dan 11 çıktı. 19 mu kalır? 19 o zaman 19, 6, 25'ten 6 çıkması lazım. Burasının 25 olması gerekiyor. 25'ten 6 çıktı 19. 30'dan 11 çıktı 19. 4 kere 8 32. 2 kere 16 32. 20'yi 5'e bölersek 4 kere 5 20. 64'ü 16'yı bölersek 20. Nasıl bulacağız hocam bunu? Hiç önemli değil. 20'yi 5'e böldünüz ya 4, 64'ü 4'e bölerseniz 16 çıkacaktır mesela. Veya işte 4 kere 8 32 dediniz. 32'yi 16'ya bölerseniz 2 çıkacaktır. Veya işte efendim 30'dan 11 çıktı. 19 dedim ben. 19'dan bir şeyden 6 çıkınca 19 kalması gerekiyor. Ne yaparsınız? Neyden 6 çıkarsak 19 kalırın cevabı 19 6'nın toplamı 25'tir gibi düşünebilirsiniz. 9, 9, 9, 18, 27, 3 kere 9, 27. Zaten bu toplamayla çarpmanın ilişkisi arkadaşlar. Yani aynı sayıyı defalarca toplamak yerine kaç defa topluyorsanız o topladığınız sayı ile o sayıyı çarparsınız. Zaten sonuç bu şekilde ortaya çıkar. Devam ediyoruz. Sıfırdan farklı bir tam sayıdır. Buna göre eşitliğini korumak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Eşitliğin her iki tarafına 5 eklemek yapılır. Ha, yapılmamalıdır. Yapılır. Sıkıntı yok. Eşitliğin her iki tarafına eklediğimiz için denge bozulmaz. Eşitliğin her iki tarafını 7 ile çarpmak olur. Olur. Her iki tarafını 7 ile çarparsın 7 katını bulmuş olursun. Sıkıntı yok. Eşitliğin sol tarafına bunu ekleyip sağ tarafını 2 ile çarpmak 1000. Evet olur. Olur. Mesela bunu ekliyorsunuz. Bu zaten 2 tane bu demek. Olur. Olur. Bu da olur. Eşitliğin sol tarafından 3 çıkarıp sağ tarafını 3 eklemek olmaz. Arada 6 fark olur. Olur mu canım? Hiç öyle olur mu? Olmaz. Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Neden? Çünkü sen sol taraftan 3 çıkartıyorsun. Sağ tarafı 3 ekliyorsun. Arada 6 fark olur. Denge bozulur. Denge bozulur. Evet.
Evet. Şimdi burada 40, 50 daha 90. 90'dan bir 85'i neyi toplarsak 90 olur cevabı. 80, 90'dan 85'i çıkartırsak 5. Bu kadar. Olay bu. Olay bu. Devam ediyorum. Yukarıdaki eşit kollu terazi dengede olduğuna göre cisminin kütlesi kaç kilogramdır? 5, 5 daha 10. O zaman burası 9 kilogram ki 9 bir daha 10 olsun. Eşitlik bu şekilde. En güzeli dediğim gibi terazide anlatmaktır. Eşit kollu terazi. Evet. Eşitlik kavramı bu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ne yapacakmışız? Dediğim gibi toplama işleminin özelliklerine bakacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.